Dünyanın en güçlü adamı kim?
Dünyanın en güçlü adamı. Messi olabilir mi?
Allah ya, bilmez ki hangi güçlü. Onu Cenab-ı Allah bilir dünyanın en güçlü adamını.
Tır çekenler var, araba çekenler var.
Dünyanın en güçlü adamı sizce nerelidir?
Nerelidir? Türktür herhalde. Türk tabii ki olabilir.
Buralı olmadı kesin.
Kim diyor? Kim diyor? Getir buraya hele bir tane.
İzmirli mi? Adana'dan.
Vanlıdır.
Sivaslı.
İngiltere.
Orta Asyalı falan mı diyeyim sana?
Çıksa çıksa yabancı ülkelerden çıkar.
Yabancıdır ama nerelidir?
Türkiye'li.
Amerikalı olabilir mi?
Giresunludur herhalde.
Güney Afrika galiba. En güçlü erkek Türkiye'de.
Valla Muğla'lıdır herhalde.
Amerika diyeceğim.
Türkiye'nin bayanları da güçlüdür, erkekleri de güçlüdür.
Dünyanın en güçlü adamı Türkiye'ye geldiğinde ona söylemek istediğin bir şey var mı?
Ağırlık mı kaldıracak?
Başarılar dilerim.
Hoş geldin, sefa geldin deriz.
<laughs> Galata Kulesi gelsin, Kız Kulesi gelsin, her yeri gelsin yani.
Nasıl çalıştığını öğrenmek istiyorum.
I want to test you, your power and your strength. Come here and find me.
We have power.
Hoş geldi, sefa geldi diyelim.
Şimdi gelin bıkmıyoruz. Ekstrem yaparak forumda çıldırıyoruz. Burası şimdi diyecek sana best. Forum İstanbul'da Extreme Fest.